Oktay bir dur artık ya, başım döndü be.
Bak abicim kız aramış, iyiyim demiş. E daha ne yapsın? Biraz rahatla ya.
Rahatlamak mı? Ya kız kardeşim istihbarattan deşifre olmuş. Bütün örgütü peşine takmış. Ben nasıl rahatlayayım abi ya?
Muhasebeci değil oğlum bu kız. İstihbarat şubenin sivil polisi.
Tamam abi tamam. Ben bakayım o zaman keyfime.
E istersen gidip basalım Kenan'ın çiftliğini. Artık karşımıza kim çıkarsa ha?
İşe yarayacağını bilsem.
Denemeden bilemezsin ama.
Abi sen de biraz gaza getirmesen.
Herkes sakin olsun. Oktay.
Müdürüm onu korumam lazımdı benim. Abi dediğin ne işe yarar başka? Kardeşine göz kulak olamamışsın. Ya ben polis olsam ne olur?
Fazla yükleniyorsun kendine. Ayrıca Müjde'ye de haksızlık ediyorsun. O kadar başarılı bir polis kendini korur evlat. En az senin benim kadar iyi korur hem de.
Bilmiyorum müdürüm. Ya ben biraz çıksam. Darlandım olur mu?
Sen bilirsin. Çık biraz. Sağ solu belli olmaz bunun. Yanında ol da aklımız kalmasın ha?
Baş üstüne baba.
Oktay bir delilik yapmasın diye yanına Mesut'u mu verdiniz abi?
Haklısın. Selin. İkisi de sende hadi.
Tamam baba, anlaşıldı.
Nesi var bunların? Mesut da ruh gibi geçti gitti yanımdan.
Biraz gerginiz müdürüm. Yoksa şeker gibi adamdır Mesut, bilirsiniz.
Oktay'ın kız kardeşi.
Anladım. Bir de Malik Botan meselemiz var. Hatırlatırım. O konuda neredeyiz?
Müdürüm, o dosyaya istihbarat bakmıyor muydu?
Artık biz bakıyoruz çocuklar. Hatta Ankara'ya doğrudan ben sorumluyum denebilir. Bu adamın şakası yok. Çok sayıda hücreye doğrudan bağlı. İstediği zaman istediği türden eylem koyma gücü var.
Kenan adisi bu herife de silah satıyor müdürüm.
Sırbistan kanalı sağlam. Tedarik sorunu olmayacak. Zaten ilk parti silahlar yola çıktı. Tahıl çuvalları arasına gizlenmiş 150 tüfek ve 100.000 mühimmat. Patlayıcıları ikinci sevkiyata bıraktık.
Bundan sonraki partilerin nakliyesini Malik'e yükleyelim. Çok risk alıyoruz.
Ama iyi de kazanıyoruz. Yolları en iyi biz biliyoruz. Tüm şoförlerimizin ağzı sıkı. Kapı memurları da bizi biliyor, onları değil. Parayı silahtan değil, nakliyeden kazanıyoruz.
Vay be Yeşim Hanım. Benden öğrendiğini bana satıyorsun ha?
Bunları bana anlattığında daha 18'imdeydim.
Doğru. Bazen benim için nelere katlandığını unutuyorum. Şu müjde konusu. Ben sana daha önce güvenmeliydim. Hata yaptım.
Kenan Bey, kadını hiçbir yerde bulamıyoruz.
Deşifre olduğunu anlamıştır. Geç kaldık.
Yine de tüm adreslerine bakın.
Evinde bulamadık.
O halde ofisine bakın. Hemen şimdi. Boş durmak yok. O kadın bize kazık atmaya kalktı Burhan. Bedeli ne kadar hızlı ödetirsen senden o kadar korkarlar.
Bir de kadının evinde bunu bulduk.
Bu şey değil mi?
Oktay, Rıza'yı içeride ölümden kurtaran polis bu. Kardeşlermiş.
İstersen sahile inelim. Bir şeyler içeriz, kafan da alır ha.
Yok istemem abi. İçince paranoya basıyor bana, daha fazla darlanıyorum. Sen yukarıda söylediklerine ciddi miydin? Bu Kenan'ın evini basma konusunda.
Müdürünü deniyordum. Yanaşacak mı diye. Yanaşmadı, ne yapalım? Ama bu Kenan kadar kimse kaşınmadı. Sezgin'le bir olup Pınar'ı öldürüyordu. Rıza Baba'yı cezaevinde şişletecekti. Sen kurtardın, unuttun mu? Bana kalsa ben bir dakika durmam. Ya kelepçe ya kurşun veririm odunu.
Oo, sonra da beraber yatarsınız içeride. Senin Rıza babayla yattığın gibi şöyle altlı üstlü.
Öf.
Oktay, ne olur sakin ol. İstersen bu gece hep beraber arayalım Müjde'yi.
Evet, iyi olur.
Sağ olun. Ama bir faydası yok. Arasak da bulamayız ki. Bizim gizli evlerden birindedir muhtemelen.
Gizli ev mi?
Abi, gizli görevde deşifre olursan saklanman için belli başlı adresler var. Her operasyonda adres değişir. İletişim de sınırlı. Ben bile bilmiyorum yani neresi olduğunu. Bir tek amiri bilir, o adamı da kes yine söylemez.
Alo.
Alo. Adresteyim.
Görüyorum. Başın dertte mi?
Evet.
Deşifre mi oldun?
Evet. Amirime ulaşabilir misiniz?
Denerim. Benden haber bekle.
Ah, Allah kahretsin Nihal.
Pardon. Alo, buyurun.
Nihal benim. Hemen çık oradan. Operasyon patladı.
Ciddi misiniz?
Muhtemelen senin üzerine gelecekler. Seni çözmeye çalışacaklar. Ofisten ayrıl ve güvenli yollardan Ankara'ya git. Sonra da benden haber bekle.
Anlaşıldı.
Pardon, kime bakmıştınız?
Merdiven.
Sana Ankara'ya dönmeni söylemiştim.
Burada halletmem gereken işler vardı.
Ben sana hemen gitmeni söylemiştim ama. Tam olarak böyle söylediğimi hatırlıyorum. Hemen demiştim.
Ailevi meseleler var komiserim, lütfen anlayın. Hem önce sizi görmem lazım. Konuşmam gereken bir konu var da.
Bir sorun mu var?
Yüz yüze konuşsak daha iyi.
Tamam peki. Nerede buluşacağız? Merak etme. En kısa zamanda yeniden görevlendirme yapacaklar. Sen muhtemelen Ankara'da görev alacaksın.
Ya siz?
Bana yurt dışı görevi yazarlar. Kenan beni rahat bırakmaz ama seni hatırlamazlar bile. Korkma. Sana bir şey olmasına izin vermeyeceğim.
Biliyorum komiserim. Siz hep iyiydiniz bana karşı. Sağ olun.
Rahat olun. Sıkıntınız birazdan bitecek.
Bu kaçırma işi hoşuma gitmedi. Kafasına sıkmak varken niye bu kadar uğraşıyoruz?
Ne yapalım? Babanız öyle istedi. Galiba zaafı var o kadına.
İnşallah üzülmeyiz.
Başlıyoruz.
Sen ne konuşmak istedin benimle?
Anlatacağım. Ben bir lavaboya gideyim.
İyi görünmüyorsun. Geleyim mi seninle?
Yok, yok, gerek yok.
Biz de geliyorsun. Hadi kalk.
Kim çağırıyor?
Öğrenirsin sonra. Zorluk çıkartma, sıkıntı olmasın. Karga tulumbada çıkarırız seni buradan. Yorma bizi.
Çanta temiz.
Tamam. Olay çıkarmaya gerek yok. Geliyorum.
Atın şunu arabaya.
Yürü arabaya, yürü. Ne yapıyorsun? Dur!
Yürü, polisleri toplayacaksın başımıza.
Bırak, bırak sıkacağım. 155'i arayın hadi.
Bu neydi böyle? Bu nasıl plan Yaser? Kadın hepimizi gebertiyordu.
İki adamım gitti. İki adamım polisin eline düşecek. Daha görür görmez sıkmalıydım kafasına.
Konuşur mu senin çocuklar?
Ne bileyim ben.
Adamlarına bu kadar mı güveniyorsun?
Gelme üstüme Yeşim Hanım. Zaten olan bize oldu.
Yaralılar ne oldu?
Ambulansla gönderdik. Üzerlerinden kimlik çıkmadı.
Dikkat et, dikkat et.
Bir şey de söylemiyorlar. Her ihtimale karşı kelepçeledik. Başında bizimkiler var.
Bayağı çatışma çıkmış. En az 15 kovan saydım.
Sorma Ali abi ya. Sizin ekip mi bakıyor?
Yok oğlum yok. Ben yakındaydım da öyle geldim. Bizim ekibin başını kaşıyacak vakti yok. Organize bakar herhalde. Kamera var mı?
Var abi. Gel göstereyim.
Bu ara moda oldu ha mekan basmak.
Bu biraz daha farklı abi. O iki adamı vuran kadının biri.
Nasıl yani? Nerede şimdi?
Kaçmış. Adamların silahına el koymuş. Garsonlara emanet edip tüymüş.
Ne diyorsun ya? Hazır mı görüntüler?
Hazır abi.
Müjde lan bu. Dur bakayım.
Kim abi?
Ulan olaya bak be. Kızı hatırladınız mı?
Evet, ofisteki sekreter kız. O da polisti.
Müjdenin çömezi.
Kız tuvalete diye kalkıyor. Sonra adamların girmesi 5-10 saniye sürmüyor. Burada durduruyorum çünkü bu arkadaşı tanıyoruz.
Yaser.
O da kim?
Yaser bu. O da bir süredir takibimizde. Kimden emir aldığını daha yeni keşfettik. Şu sıra tüm örgütün korktuğu bir adam. Adına infazcı diyorlar.
Malik. Malik Butan'ın birinci adamı.
Kenan'ın örgütle bu kadar sıkı fıkı olduğunu tahmin etmezdim doğrusu.
Müjdeyi bulma işini belli ki Maliklere havale etmiş. İyi de yerini nasıl buldular? Biz bile bulamıyoruz.
Ali, devam etsene kardeşim.
Yaser önden çıkıyor. Diğerleri arkadan.
Sonrası akıl almaz. Tek başına püskürtmüş adamları. Sonra da polis gelene kadar tüymüş o kargaşada. Ha pardon. Önce bir koli bandı istemiş garsonlardan. O iki yaralı teröristin ellerini kollarını bağlamış kaçmasınlar diye. Sonra tüymüş. İkisi de şu an ameliyatta. Vallahi ben senin kardeşinden korktum abi.
Canavar gibi kızmış. Biliyor kendini nasıl koruyacağını.
Eğitimli olduğunu biliyorduk ama böylesi ancak yetenekle açıklanır.
Kardeşini bulacağız. Ya da o seni bulacak. Biraz daha sabret.
Ya nasıl sabredeceğim? Allah aşkına söyle bana. 3 tane namussuz kızı kaldırmaya gelmiş. Ben burada oturdum seyrediyorum. Nasıl olacak?
O kız ne yapması gerektiğini senden benden daha iyi biliyor. Biz de boş durmayalım tabii. Adamların kaçtığı aracı aramaya başlayalım. Savcıyla ben konuşurum. Yaser hakkında gözaltı kararı çıkartırım.
Çoktan girmiştir bir deliğe.
Onlar saklanıyor diye aramayı bırakacak değiliz herhalde, değil mi? Sen de topla artık kendini. Oturup kendi kendine kuracağına kafanı buraya ver. Kız kardeşin gibi güçlü ol. Yakında kavuşacaksınız zaten.